Daha çok tecrübe kazanabilmek için daha deneyimli insanların daha çok aklını kullanmak isterim. Onların tecrübelerinden daha çok faydalanmak isterim. Çünkü ben şuna inanıyorum. En akıllı insan başkalarının aklını kullanan insan. Çevremde daha çok bilge kişinin olmasına özen göstermek isterim. Çok klişe ama bence çok doğru. Etrafınızdaki 5 kişinin ortalamasısınızdır diyorlar ya. O 5 kişiyi çok daha özenli ve o 5 kişiyi çok daha değiştire değiştire oluşturmayı seçerdim.
Biraz deli cesareti işi aslında sıfırdan başlamak. Ben açıkçası korkarım.
Öyle mi?
Sizde bu korku var mı?
Ya bende korku yok. Başladım yani hayata ikinci defa sıfırdan başladım. Onu nerede anladım biliyor musun? İlk annenden doğuyorsun sıfırdan hayata. Bir de ikincisi hayatta ne kadar az zamanın kaldığını anladığında doğuyorsun sıfırdan. Ne demek istiyorum? İşte benim babam 59 yaşında vefat etti. Şu an ben 44 yaşındayım. 15 yıl yaşayıp yaşamayacağım belli değil. Ya da bu ülkenin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk 57 yaşında hayatını kaybetti. Benim 13 yıl onun kadar yaşayıp yaşamayacağım belli değil. Ya da bütün Müslümanların baş tacı Peygamber Efendimiz 63 yaşında hayatını kaybetti. Benim 19 yıl yaşayıp yaşamayacağım belli değil. Bunu anladığımda, yani zamanın ne kadar sınırlı olduğunu anladığımda sıfırdan başladım.